Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Berat?
O ne blok oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün One Block oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk bloğumuzu kazdık.
Ay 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 ay.
Ar Hayır arkadaşlar ya.
Düştüm.
Neyse arkadaşlar.
Ne oldu?
Bir şey yok. Uğra. Evet, ben blok koy.
Peki hemen koyayım.
Arkadaşlar bu serinin daha fazlasını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abi şurada boş bir sürü şey var ya, gelsene.
Hayır hayır. Evet, oralara koysana.
Dur.
Hepsi de sana geliyor ya. Neyse. Aha, connect.
Tamam. Kim geldi?
Tamam. Oha arkadaş lan. Bu ne Berat, bana bir şey geldi.
Ne?
Ya he. <gasps> Old City.
Old City ne lan? Aa.
Lan.
Ben de crafting table var. Elimizle kıracağız mecbur.
Hayır.
Evet.
Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün yeni seriye lan. Yanlış katılmadım. <gasps> Tamam.
Niye kırmıyor?
Şu sandığı da koyalım. Bir ineğimiz çıktı ha. Hemen şu taşı mecbur elimizle kıracağız.
Peki.
Bal kabağı geldi.
Bal kabağı. Ben takarım bunu. Ne diyor bu? Neyse tamam diyelim.
Ya bir çık ya, biraz da bana gelsin. Arkadaşlar ben odun odun kırayım şöyle. <gasps> Katman kayası. Arkadaşlar yeni yere geçeceğiz. Bende hiçbir şey yok ya.
Yine kardeşim. Şuraya geçer misin?
Hiçbir şey yok.
Şöyle şundan bir kazma bir de bundan alalım.
Vurma yok arkadaşlar bu arada. Çık Berat.
Tamam.
Berat bir çık çık, bana gelmiyor hiç ya. Arkadaşlar bana hiç gelmedi ya. Yerinde bir duramadım.
Çık çık yerinde dur bir.
İlk şeylerim geliyor. Şöyle, hayır yanlış yere koydum. Bana bir balta yapsana. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Ay, gidin lan, domuzu sevmiyorum.
Bugün arkadaşlar göç adası gelecek.
Gidin lan.
Tamam mı Berat?
Hayvanları. Abi sen niye bunu buraya koyuyorsun ya?
Dur bekle. Arkadaşlar bugün göç adası gelecek. Tamam Berat?
Evet.
Saat arkadaşlar yedi gibi, yedi buçuk gibi. Buna da bolca like atın arkadaşlar. Bu seri de güzel olacak yani. İlk serimiz.
Ne? <laughs> Niye? Ya.
Arkadaşlar madem videosunu izlemediyseniz
Ya bana ne? Bana ne? Bana ne?
izleyin değil mi?
Evet arkadaşlar izleyin. Çok güzel bir video video oldu arkadaşlar o.
Video. Arkadaşlar beş yüz abonede yüzümüzü ilk defa ama ilk defa göreceksiniz yani.
Video işte. Gösteriyoruz.
Değil mi?
Evet.
Bu arada arkadaşlar ilk defa göreceksiniz. Şu anda turuncu.
Evet.
Sasuke.
Sasuke.
Evet.
Evet.
Aa, bak domuz çıktı. Şunu ben güzelce öldürüp ve yemeğini pişiririz abi.
Öldürme.
Gel, gel tamam. Yavaş yavaş arkadaşlar öldüreceğiz. Gel.
Yavaş yavaş canını acıtmadan öldüreceğiz arkadaşlar.
Canını acıtmadan nasıl öldürebilirim? Ben... Yok. Yemeyeceğim. <clears throat> Çık bir ya.
Bilmiyorum ya. Artık arkadaşlar şu bitsin ya. L. Bu hayvanlar herhalde. Çık. Çık çık. Bak vuramıyorum da. Abi odunu koyma evi yaparız.
Odun koy aynen. Çok bal kabağı geldi bu arada. Emirhan C T N izliyorsan.
Evet, çok seviyorum.
<laughs> Öldüm.
Ölürken niye <laughs> dedim. Çık lan, senin spawn point'in niye var ya?
Ne bileyim. Bal kabaklarını da koyacağım.
Abi ben
Arkadaşlar bu videoda ev yapmayacağız.
ben
Sadece geliştireceğiz. Bunu bilmeyenleriniz varsa altı tane basamağınız oluyor.
ben kazma. Abi
<gasps>
taşları harcama.
İşte yedik.
Ne?
Şunu almam lazım.
Uy üç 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 dört dört elma.
Aldım mı? Belki alırım. Aha. Arkadaşlar nerede?
Ya çiçeği de almayız ya. Ya bu ne ya? Allah Allah.
Şöyle şöyle şöyle. <gasps> Yanlış yere koydum.
Abi gelsene.
Neyse şöyle koysam.
Öbür videoda arkadaşlar şeyde ne yapalım ya göç adasında.
Evet arkadaşlar biz çiftlik gibi düşünüyoruz ama o alt kat arkadaşlar tarla yaparız.
Tarla da olabilir.
Evet.
Evet.
Su geldi. Suyumu aldım.
Lav var mı? Yok.
Lava olsaydı şey yapardık. Bu video bu videoda arkadaşlar gelişeceğiz.
Taş geldi.
Bak, inek geldi.
Dur bir saniye, bir saniye. Bu ineğe bir şey yapma, öldürme bu ineği.
Bence öldürelim.
Dur dur aşağı gitmesin, dur. Bekle bekle.
Ah aldım. Hayır etlerini etlerini. Arkadaşlar belki etlerini alırım. Yes aldım mı? Yes. Aldım arkadaşlar.
Aferin.
Ben niye burada doğuyorum neyse. Bu killeri arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz yani.
Kil. Kilden şey oluyor mu?
Kil düşüyor diye biliyordum.
Aa, bu killeri beton yapabilirim. Yok kazarım. Berat arkadaşlar bir gitti geliyor. Geldi arkadaşlar.
Geldim. Kil abi şeyi koyuluyor mu?
Koyuluyor koyuluyor.
Tamam sekiz.
Arkadaşlar şu an şeyleri de harcıyorum yani.
Buraya da dört.
Odunları. Çıksana bir oradan. Sandıkta ne yerimize? Bu videoda dediğim gibi arkadaşlar gelişeceğiz. Öbür videoda ev yapabilirsek.
Sekiz tane kil. Kil düşmüyor değil mi abi?
Yok.
Hı, tamam.
Ben de düşüyor gibi diyor biliyordum da neyse düşmüyor. Tavukcağız geldi. Etle öldü.
Tavuğu öldürme. Dur dur.
Tamam arkadaşlar bize yemek lazım.
Tamam.
Şu an acıkmıyoruz ama ileride acıkacağız.
Abi bak. Ben şey olayım bak bak. Oradan bir çık. Ben şu an baltayım tamam. Ben sana şey yapayım.
Ben de kazmayım.
Tamam kazma ol sana kazma atayım.
Ben de var kazma.
Şey tahta değil.
Aha taş.
Ha tamam. Çekil oradan bir. Ha.
Ne yapacağım?
Hadi kır. Ha böyle.
Hmm, tamam. Evet arkadaşlar bir tane de kürek.
Daha hızlı. Tamam güzel güzel güzel.
Aha on saniye arkadaşlar.
on saniye. Şöyle ben bir yemekleri buraya bu koyarım.
Arkadaşlar bu bölümü izleyin ne olur ya. Keşfete düşmemiz lazım.
Şu an izliyorsanız keşfetteyizdir.
Yani arkadaşlar son on abone kalmıştı en son.
Aa tilki.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bak sakın ama sakın kaçırmayın. beş yüz abonede yüzümüz görünecek.
Tilki öldü. Tilki git lan.
Yüzümüzü göreceksiniz değil mi?
Aa karga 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 koronavirüs.
<gasps> Kömür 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 kömür.
Saldırma.
Karga mı?
Evet.
Ne kargası?
Karga.
Yarasa.
Ha yaras.
Sinek. Sonra arkadaşlar ben bir geliştireyim. <gasps> Düşeceğim düşeceğim. Tamam arkadaşlar bu videoda dediğim gibi geliştireceğiz.
Abi bana bak eğildim. Ağaç büyümüş.
Bakayım. <gasps> İyi ya, kır onu sen ya.
Tam kırdım. Ama inşallah şey düşer ya buradan.
Bayağı bir birleştirip geliştirdik arkadaşlar.
Aa çok hızlı düşüyor. Ay ay ay.
Oha. Bir tane fidanımız oldu.
Bende de bir tane var.
Sandıkları alalım.
Ha, toprakla şimdi ben bir ekelim. İki, altı tane fidanım varmış benim.
Bu birinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölüm, üçüncü bölüm kar, şey, kardan adası diyorum. Odlar bilir.
Aga be. Aga be.
Eskiler.
Göç adası işte arkadaşlar.
Göçümün adası.
Belki arkadaşlar bugün bile yani yüzümü gösterebiliriz.
Evet, evet.
Bir beş yüz abone olalım ne olur. Aşağı.
Evet, evet.
Aşağıdan.
Arkadaşlar bu arada siz kaça gidiyorsunuz yorumlara bekliyorum. Ben altıya gidiyorum. Abi söyler misin sen kaça gidiyorsun?
sekiz.
sekize gidiyorum.
Zaten arkadaşlar videonun sonunda.
Geleceğiz.
Evet, bugün hastayım arkadaşlar biraz. Bugünden sonra çekmeyeceğim video artık.
Niye?
Dermişim.
Gelirsem seni öper. <laughs>
Bizi bilirsiniz arkadaşlar, biz hep böyle. Buraya kim iki kere koydu Allah'ım ya Rabbim.
Abi sen buraları şey yaptın, kızdın.
Arkadaşlar siz hangi takımlısınız yorumlara bir yazın.
Ben arkadaşlar iki takım tutuyorum. Bir Galatasaray, bir de Fenerbahçe.
Takım değiştirmeyi Berat.
Ben iki takım da tutuyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz takım değiştiriyor.
Sen iki, iki takımın ne?
Ne?
İki takımın adı ne?
Ben Galatasaray.
Başka.
Yok.
Abi aç büyüdü. Aç büyüdü, aç büyüdü, aç büyüdü, aç aç. Aa.
Hayır, çakıl düşüyordu.
Abi sana çok güzel bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Ağacın kökünden kırarsak ağaç komple gidiyormuş.
Nasıl?
Bir yemin ederim.
<gasps>
Tam bu güzel oldu. Dörtlü ağaç yaparız arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar odunları kullanmayacağım ya. Sadece şunları bir kullanalım.
Ah yatak. Abi abi yatak. Bunu öldürme, bunu öldürme, bunu öldürme.
Ya niye öldürmüyoruz be?
Abi. Vay.
Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Gelelim.
Şunları ben koyacağım arkadaşlar. Bunlar ne? Şu an önemsiz şeyleri koyalım. Önemsiz dediğim yer.
Arkadaşlar ben evi yapıyorum hemen.
İtemlar burada dursun. Oha, yirmi beş tane toprak var.
Abi köpek it. Küçük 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 küçük.
Bir şey olmaz. Olmaz.
Aha domuz. Domuz domuz.
Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geleceğiz.
Domuz. Abi bekle, vurma vurma domuza. Vurma domuza. Vurma oğlum, vurma lan.
Bu seriyi sevdiyseniz arkadaşlar ikincisi.
Devamını bol bol çekebilirim.
Evet arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serimiz de böyle olsun. Görüşürüz.
Evet.
Bay bay.
Evet.